Selamlar dostlar. Bugün size Heikin Ashi indikatörü kullanarak nasıl güçlü bir trade stratejisi oluşturabileceğinizi göstereceğim. Heikin Ashi ile trendleri kolayca yakalayıp piyasa dönüş noktalarını daha doğru bir şekilde tahmin edebileceksiniz. Ayrıca bu stratejiyi daha etkili hale getirmek için bir indikatör daha ekleyeceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Heikin Ashi indikatörü Japonca'da ortalama çubuk anlamına gelir ve mum çubuklarının ortalamasını alarak fiyat hareketlerini daha düzgün bir şekilde gösterir. Bu sayede piyasalardaki ani dalgalanmalardan arınmış bir grafik elde ederiz ve trendi daha net görebiliriz. Şimdi TradingView veya kullandığınız başka bir grafik platformuna gidin, göstergeler sekmesine tıklayın ve Heikin Ashi yazın. Ekledikten sonra gerçek fiyat mumları üstte, Heikin Ashi mumları ise altta görünecek şekilde ayarlanmış olacak. Böylece gerçek zamanlı fiyatları ve Heikin Ashi'nin bize gösterdiği daha düzenli trendi aynı anda gözlemleyebileceğiz. Heikin Ashi indikatörünün en güçlü yanı trendleri daha net bir şekilde göstermesi ve gereksiz sinyalleri elemeye yardımcı olmasıdır. Yükseliş veya düşüş trendlerini belirlemek için belirli kurallara dikkat edeceğiz dostlar. Yükseliş trendi için mum çubukları yeşil olmalı, gövdeleri büyük ve aşağıda fitil olmamalı. Düşüş trendi ise mum çubukları kırmızı, gövdeleri büyük ve yukarılarında fitil olmamalı. Örnek olarak burada gördüğünüz gibi güçlü bir düşüş trendini göstermiş oluyor sevgili dostlar. Veya burada gördüğünüz gibi. Gövdeleri büyük olacak, üstlerinde mum olmayacak. Bu şekilde bir düşüş trendini görmüş oluyoruz sevgili dostlar. Şimdi bu kurallara göre Heikin Ashi grafiğinde tüm çubuklar yeşil ve aşağıda fitilsizse bu güçlü bir yükseliş trendidir. Benzer şekilde tüm çubuklar kırmızı ve yukarıda fitilsizse güçlü bir düşüş trendindeyiz demektir. Böylelikle hangi yöne doğru işlem yapacağımızı çok daha net görebilmiş oluyoruz sevgili dostlar. Trendler her zaman devam etmez. Piyasa bir noktada momentum kaybeder ve yön değiştirir. İşte bu noktada doji mumu devreye giriyor. Doji mumu altında ve üstünde fitil bulunan ve küçük gövdeli bir çubuktur. Bize bir dönüş sinyali verir. Dönüş için izleyeceğimiz adımlar şunlar olacak sevgili dostlar. Düşüş trendinsek ters renkli yani yeşil renkli bir doji çubuğunun oluşmasını bekleyeceğiz. Ardından üstte sadece fitili olan iki yeşil çubuk bekleyeceğiz. Bu iki koşul sağlanınca yükseliş sinyalimiz geldi demektir ve işleme girebiliriz. Şimdi stratejimizi daha da güçlendirmek için stokastik indikatörünü ekleyeceğiz. Stokastik fiyatın aşırı alım ya da aşırı satımda olup olmadığını gösterir. Çizgiler üst bandın üstünde ise piyasada aşırı alım vardır. Alt bandın altındaysa da aşırı satım vardır. Bu indikatör tek başına çok etkili olmasa da Heikin Ashi ile kombinlendiğinde güçlü bir destek sağlamış olacak.
Alış sinyali için şunlara dikkat edeceğiz sevgili dostlar. Stokastik çizgileri alt bandın altında kesişmesi lazım. Heikin Ashi'de zayıf bir düşüş trendi ve ardından bir doji çubuğu görmeliyiz. Üst fitilli iki yeşil çubuk oluştuğunda da işleme gireceğiz. Bu basit ama etkili kurallarla işleme girdiğinizde trendi doğru yakalamış olursunuz. Heikin Ashi ve Stokastik indikatörlerini birleştirerek basit, net ve etkili bir strateji oluşturduk. Bu stratejiyi kullanarak trendleri daha kolay tespit edebilir, dönüş noktalarını daha güvenli şekilde bulabilirsiniz. Bu stratejiyi uygularken risk yönetimini asla unutmayın ve mutlaka daha öncesinde backtestler yaparak kendinizi geliştirin dostlar. Sizden ricam bu videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve bildirimleri açmanız olacak. Gündelik işlemlerde kullandığım farklı bir stratejiyi bir sonraki videomda anlatacağım. Kaçırmayın. Hoşça kalın dostlar.